Sevgili izleyenler, T R T Türk ekranlarına hoş geldiniz. Yurt içi ve yurt dışından bizleri izleyen herkese en içten sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Sağlık Olsun Yaz Ekranı programıyla yazın enerjisini yaşarken bir yandan da sağlıklı ve bilinçli bir yaz geçirebilmeniz için sizlerle olacağız. Malumunuz güne nasıl başladığımız günümüzün nasıl geçeceğini belirliyor. Günün ilk öğünü olan kahvaltı için günün en önemli öğünüdür sözünü hepimiz duymuşuzdur. Peki bu doğru mudur? Sağlıklı bir kahvaltı nasıl olmalıdır? Pratik ama dengeli kahvaltılar mümkün olur mu? Tüm bu konuları stüdyo konuğumuz diyetisyen Büşra Eroğlu'yla bugün birlikte konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hocam güne çok güzel bir başlangıç yapabilmek için, böyle enerjik, keyifli bir başlangıç yapabilmek için kahvaltı şart mıdır?
Hı hı.
Güne kahvaltıyla mı başlayalım?
Eda Hanımcığım, burada bireysel farklılıkları da göz önünde bulundurarak bir cevap vermek lazım.
Hı hı.
Herkes sabah insanı olmayabiliyor.
Hı hı.
İşte sabahları iştahı çok yerinde olmayabiliyor. Daha günün ilerleyen saatlerinde kahvaltı yapmayı tercih edebiliyor. Bazılarımız da güne kahvaltı yapmadan ayılamıyor. Yani ben o kahvaltı sofrasına oturacağım, illa hani yiyeceğim, evden öyle çıkacağım diyebiliyor. E, burada da şuna bakıyoruz, yani yine eğer kişinin kronik bir hastalığı yoksa, işte diyabet gibi, illa o öğünü o esnada tüketme zorunluluğu yoksa, eğer tolerasyonu varsa zaten günümüzde de moda olan aralıklı oruç, intermittent fasting dediğimiz diyet modelleri uygulanabiliyor. Artıları eksileri var kendi içinde, yine konuşulur.
Evet.
Ama güne kahvaltıyla başlamanın da enerjiyi artırdığı, tokluk doygunluk sağladığı, bu sağladığı tokluk ve doygunlukla birlikte gün içerisindeki atıştırma alışkanlığımızı azalttığı, konsantrasyonu yükselttiği de, değil mi, bilinen gerçekler arasında.
Hı hı. Evet.
E, o yüzden hani kişi kendini nasıl iyi hissediyorsa evet o zaman diliminde yapabilir. Ya illa sabah yedide yemek zorunda değildir. Ama ben danışanlarıma şunu söylüyorum. Ortalama on bir bandına kadar, o, yani saat on bir bandında o kahvaltıyı yapmış olmalıyız.
Hı hı. Yani erken veya geç mutlaka on bire kadar bir şeyler yemiş olun.
Hı hı. Evet. Evet.
Böylelikle güne daha iyi başlarsınız. Gün içerisindeki konsantrasyonunuz ve enerjiniz çok daha iyi olur diyorsunuz yani bizlere.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi klasik bir Türk kahvaltısı vardır, bir Türk modeli.
Hı hı.
Bu kahvaltıda işte yumurta, peynir, zeytin, değil mi hocam? Ekmeğimiz.
Evet.
Bunların hepsi bulunur. Peki bu klasik Türk kahvaltısıyla, geleneklerimizle biraz daha modern yöntemleri birleştirmek istesek bize ne gibi öneriler sunarsınız?
Hı hı. Eee, çok güzel bahsettiniz aslında. Yani bizim Türk kahvaltımız gerçekten çok zengin, değil mi? Dünyada zengin kahvaltılardan biri.
Evet.
Hatta böyle serpme kahvaltılarımız vardır bizim yani çeşit çeşit.
Evet.
Eee, en temel protein kaynaklarımızdan yumurta, değil mi?
Evet.
Eee, hep sofrada yer alır, kaliteli, işte ulaşımı kolay, iyi bir protein kaynağıdır. Peynirimiz vardır mutlaka, işte şu, elimizde şu anda beyaz peynir var ama bunun çeşitleri vardır. Çeçilinden kaşarına, lordan tulumuna, değil mi yani? E, dolayısıyla şimdi burada Türk kahvaltısında aslında bizi besleyici o proteini biz alabiliyoruz. Nereden alıyoruz? Süt, yoğurt, peynir, yumurta.
Evet.
Şimdi bu bizi daha tok ve, ve daha güne başlarken zinde hissettiriyor. Tokluğumuzu uzatıyor. Kaliteli protein alımımızı, kas kitlemizi korumamız için yardımcı oluyor. Şimdi bunları nasıl modernleştirelim? Yumurtayı, işte Türk kahvaltısı klasiktir. Ya haşlanır ya sahana kırılır. İşte ya menemenin içine katılır. Ama muffin de yapabiliriz. İşte sağlıklı bir pankek versiyonuna da dönüştürebiliriz.
Evet.
Bir krebin içerisinde de yine değil mi o yumurtayı biz sağlıklı bir şekilde alabiliriz. Peynirler tost alternatifi hem pratik, hızlı, hazırla çık ya da sandviç dediğimiz hemen ekmek arasına hazırlama yöntemi kullanılabilir.
Hı hı.
Yoğurtları ve sütleri biz genelde bowl smoothie dediğimiz o daha modernize edilmiş.
Heh.
İşte bir bardaktan ben o kahvaltıyı hemen yapayım çıkayım. Bir kaseyi yediğim zaman hani hepsi halihazırda o bir kasenin içerisinde yer alsın dediğimiz zaman da baz olarak, protein bazı olarak hani o, e, şeydeki işte smoothie'deki veya bowl'daki protein bazı olarak kullanıyoruz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bu modernleştirmeleri yaparken burada şey gibi düşüneceğiz, hani illa bu versiyon olmak zorunda değil.
Hı hı.
Bir başka pişirme yöntemi, bir başka alternatife de tabii göz kırparız.
Hı.
Burada yine modernleştirirken de şunlara dikkat edeceğiz. Tabii ki porsiyonlarımıza dikkat edeceğiz, ürünlerimizin.
Hı hı.
E, bizim Türk geleneksel kahvaltılarımızda ballar, reçeller var. Yine onlara da değinmek istiyorum.
Var. Hı hı. Buyurun.
Mesela bunların alternatifi olarak kuru meyveler artık sofralara geliyor.
Evet.
İşte o bowl'lara, kaseleri de koyuyoruz ama o klasik tabakların da kenarını artık değil mi mekânlara gittiğimizde de görüyoruz. Ya da taze meyveler yine sabah kahvaltıya bir alternatif olarak eklenebiliyor.
Görüyoruz tabii. Hı hı.
Bu şekilde de birazcık daha modernize etmiş oluyoruz aslında. Hem de hazırlaması daha pratik oluyor.
Evet, çok doğru söylediniz. Ee, yani aslında bir Türk geleneği var klasik ve burada protein ve diğer besin öğelerinin dengesi de çok önemli aslında.
Hı hı. Evet.
Peki hocam çok güzel anlattınız. Yani yumurta dediniz, peynir, kuru meyveler, reçeller, bunların hepsine değindik ama çoğumuz da günlük bir hayat telaşesi içindeyiz.
Hı hı.
Yani her zaman böyle güzel bir kahvaltı tabağı hazırlayalım, çıkalım çok mümkün olmuyor.
Hı hı.
Bize böyle günlük telaş içerisinde sabah hızlıca bir yap çık kahvaltı örneği verebilir misiniz?
Emm, Şuna da değinmek istiyorum bu soruya girmeden önce. Şimdi eğer siz bir öğüne hazırlık yaparsanız aslında o öğün sizin için pratikleşir. Yani buna meal prep diyoruz.
Evet.
Yani gece hazırlığı gibi düşünüyoruz. İşte bu bir sandviçin hazırlığı da olabilir. Hemen ekmek arasına hani işte domatesini koymadan sadece peynirini falan koyup domatesi de sabah ekleyip hani çıkarım gibi bir hazırlık da olabilir.
Tabii.
Ama tabii işte bir bowl, bir smoothie gibi bir hazırlık da yapılabilir. Burada da neye dikkat edeceğiz? Yine her zaman diyorum bir bazım var ve o bir protein bazı olacak. Yoğurt olabilir, kefir olabilir, işte yine süt olabilir, bitkisel sütler tercih edilebilir. Hani birey kendi lezzetine göre tercih edebilir. Sonra üzerine bir lif ve posa kaynağı ekleyeceğiz. Çünkü bizim normal geleneksel Türk kahvaltımızdaki o kaynak e, ekmek değil mi? Lif kaynağıdır aynı zamanda.
Evet.
Dolayısıyla o ekmeği ne yapacağım o zaman ben? E, smoothie'min içine katamayacağıma, bowl'un içine koyamayacağıma göre yulaf tercih edeceğim. Değil mi? Yani bu bir lif kaynağıdır, B grubu vitaminleri içerir, tokluk doygunluk sağlar. E, smoothie'lere de yakışıyor, bowl'lara da yakışıyor. Bu bir seçenek olabilir. İkinci seçenek, ya hocam işte ben tamam yulafa da okeyim ama daha daha pratik bir şey istiyorum. Çünkü işte yulafın içerisine kuru yemiş ekleyeceğim bir miktar hazırlarken, işte meyvesini ayrı doğrayacağım, ekleyeceğim. Ya bu bile bana çok geldi, hani çok daha pratik bir şey istiyorum derseniz o zaman yine etiketine bakarak şeker ilavesiz olduğundan emin olduğumuz.
Şeker ilavesiz olacak.
Evet, gerçekten içinde sadece doğal meyveden gelen şeker olduğunu bildiğimiz markaları tercih edip granolaları da bu pratikliğe dahil edebiliriz süreç içerisinde. Çünkü çok daha basit değil mi? Bunun içerisinde burada görünüyor, bakın küçük kuru meyveleri var, kuru yemişleri var.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda yulaf da içeriyor.
Evet.
Ne yaptım? Hiç meyvemi doğramadım, yulafımla uğraşmadım.
Hı hı.
Aldım granolamı, paketimi açtım. Sütüme, yoğurduma veya kefirime, bir protein kaynağıma hemen üç dört yemek kaşığı kadar ya da bireysel farklılıklar, hani ben üç dört ortalama bir porsiyon söylüyorum.
Evet.
Ona göre ekledim, kattım, karıştırdım. İster o anda yedim, ister geceden hazırlayıp bıraktım. Hani o kasemi kapattım, sabah açtım.
Hı. Hı hı.
O koşturmaca içerisinde yedim. Fark etmez, çok da pratik bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor.
Aslında klasik kahvaltı örneğine çok güzel bir eşleştirme yaptınız.
Evet.
Yani klasik kahvaltıda protein kaynağı olarak peynir ve yumurtayı görüyoruz.
Evet.
Siz hazırladığınız kasede protein kaynağı olarak süt veya yoğurdu tercih ettiniz.
Evet.
Yine aynı şekilde ekmek önemli bir B grubu vitamini kaynağı ve lif kaynağı tabii.
Hı hı. Evet.
Ve tabii bir karbonhidrat. Bunun yerine aldınız, yulaf koydunuz.
Hı hı.
Kuru meyvelerle ve yağlı tohumlarla da bu kaselerimizi zenginleştirebiliriz o halde.
Evet.
Hocam peki bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi çocuklar sabah giderken kahvaltının yanında bir içecek olarak, sadece çocuklar değil çoğu zaman yetişkinler bile E, çay yerine meyve suyu tercih edebiliyoruz.
Hı hı.
Bu meyve suları bazen kendi sıktığımız meyve suları da olabiliyor.
Hı hı.
Bazen de paketli meyve sularını tercih ediyoruz. Peki sizce ne yapalım? Yani bu meyve sularını tüketebilir miyiz? Yoksa meyvenin kendisini mi tüketelim?
Eee, öncelikle hazır meyve sularını tüketmeyelim. Orada kesinlikle, yani yapım aşamasından da bildiğimiz, işte kötü meyveler gerçekten kullanılıyor, hani hakikaten.
Hı hı.
Yine, eee, mısır şurupları olabiliyor, tatlandırıcılar girebiliyor, değil mi?
Evet.
O doğal meyve şekeri ne kadar gerçekten doğal, orası bir soru işareti oluşturuyor. O yüzden olabildiğince meyve suyunu hazır almamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kendi sıklıklarımıza gelecek olursak da burada şöyle bir denge yaratmak zorundayız. Yine sıklık ve miktar kontrolü çok kıymetli. Yani her gün gerçekten bir bardak dolusu, hani bunu bir işte portakal suyu olarak alalım.
Hı hı. Evet.
Bir bardak dolusu portakal suyu veriyorum ben çocuğuma. Ay yaşasın, portakaldan da C vitaminini aldı.
Hı hı.
En azından evden hani öyle çıkmadı aç karnına falan diyoruz.
Hı hı.
Peki gerçekten bu bir bardak portakal suyu elde edebilmek için ne kadar meyve kullanıyoruz? Ortalama dört beş tane portakalı sıkmak gerekiyor, değil mi?
dört beş tane, evet.
Yani bu da bir kilo portakal demek. Siz oturtursanız o çocuğa sabah kahvaltısında bir kilo portakal yediremezsiniz.
Evet.
Neden? Çünkü işte lifi olacak, daha tokluk sağlayacak, daha doyurucu, besleyici olacak.
Hı hı. Tabii.
Ama hazır konsantre şekilde hemen onu o çocuğa bir bardağı böyle bir iki dakika içerisinde içittirebiliyorsunuz.
Evet.
Burada da şöyle bir tehlike karşımıza çıkıyor. Eğer bunu da çok sık yapıyorsak, yani hani böyle her sabah gerçekten bu bizim bir rutinimizse, bu sefer enerji alımı yükseliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, bir portakaldan alabileceğim kalori belli.
Hı hı.
Ortalama yüz yirmi yüz elli kalori civarında diyoruz, değil mi? Bir tanesinden, bir porsiyon meyveden.
Evet. Hı hı.
Ben orada dört beş taneyi birden sıkıyorum. Ne yaptı? Oh, beş yüz altı yüz kalori zaten sabah bir de karbonhidrat şeklinde aldı.
Evet.
Meyveyi yerken lif alıyorum. Onun o posasını kendisine alıyorum.
Heh.
Lif hem bağırsak sağlığı için çok faydalı tabii ki ama aynı zamanda kan şekerimizin daha dengeli yükselip daha dengeli düşmesine de yardımcı oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani biz buna kan şekeri regülasyonu diyoruz.
Hı hı.
E, orada da hop sıktım çöpe attım posasını. Sadece suyu.
Ne kaldı geriye?
Bana kalan kısım sadece meyve şekeri, yani fruktoz oluyor. E, otomatikman ne oldu? O çocuğumun kan şekeri de çok hızlı yükseldi, çok hızlı düştü.
Evet.
Uykusu geldi derste çok yüksek ihtimalle. İlk ders ona bir ağırlık çöktü, bir konsantre olamadı, bir anlayamadı yani olduğunu o kan şekeri dengesizliğinden kaynaklı.
Evet.
E, diş çürükleri değil mi? Yine fazla alınan karbonhidrat e, çocuklarda otomatikman o alışkanlık haline geliyor. E, bütün bunları değerlendirdiğimde portakalın kendini ekleyelim o sofraya.
Hı hı.
Daha, daha sağlıklı bir seçenek. Ama şuna da tamamım. İşte çocuğumu dışarı çıkarttım.
Heh.
Ee, bir şey yediriyoruz. Bir mekana gittik.
Hı hı.
Ne seçelim? Ya hocam en azından portakal suyu içti. Olur. Ama işte ayda bir olur. Hani on beş günde bir olur. Olabildiğince çocuğumuza meyveyi meyve olarak yemeyi de aşılamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
O suyu olayı gerçekten böyle anlattığımız gibi hani ta insülin direnci, diyabet riskini artırır dediğimiz o kötü noktalara da bizi maalesef götürüyor.
Hı hı. Evet, özellikle pandemiden sonra çocuklarda İnaktivite de çok arttı. Yani çocuklar artık aktif değiller ve obeziteye de bu oranlar yansıyor maalesef.
Tabii ki hareketsizlik. Tabii ki. Ya, çünkü o ekranda geçirilen süre çok uzadı. Yani o ma- pandemide dediğiniz gibi zaten mecbur kalındı biraz ekran süresine.
Doğru. Tabii. Evde eğitimler.
E, sonraki de tabii alışkanlık hâline geldi. Türkiye bence sadece çocuklar nezdinde değil, genel olarak da çok hareketsiziz. Çok sedanter, işte, teknolojinin gelişmesi, bir tuşla hemen bir marketten bir alışverişi evimize getirttirebilmemiz falan bunlar gerçekten çok etkili oldu.
Çok doğru. Hı hı. Evet.
E, ne oldu?
Hı hı.
Hem hareketimiz azaldı hem tükettiğimiz karbonhidrat miktarı arttı, yediklerimizin enerjisi arttı.
Evet.
Bu da dediğiniz gibi dolaylı yoldan obeziteye, obezitenin sebep olduğu hastalıklara neden oldu.
Evet. Hocam, çocuklarla ilgili konuşmaya başlamışken bir de şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi az önce dediniz ki yani evde çocuğuma ben iyi bir şey yapmak istedim. dört beş tane portakalın suyunu sıktım ama aslında dört beş tane portakalın şekerini birden bu çocuğa yükledim.
Yükledim.
Sonra okulda uykusu gelmeye başladı. Yani aslında okul başarısı geldi şimdi benim aklıma.
Tabii.
Ee, kahvaltının niteliği aslında okul başarısını da etkiliyordur değil mi hocam?
Kesinlikle. Yani, eee, şimdi şöyle, siz ne yerseniz osunuz aslında, değil mi?
Tabii.
Yani ne kadar dengeli bir tabakla güne başlandı başladığımız günün devamını da etkileyecek.
Hı hı.
Yani o kan şekeri bir anda yükseldi, düştü, sonra acıktı mesela.
Hı hı.
Bir saat sonra daha hızlı acıktı.
Hı hı.
Öğle yemeğini bekleme beklemek de istemiyor bir taraftan ama, işte, bir şeyler de atıştırma ihtiyacında.
Evet. Hı hı.
O zaman ne yapıyor? Abur cuburlara saldırıyor bu sefer de. İşte, hani, geçiştireyim, hani, o esnada yine total kalori alımı arttı.
Evet.
Yine daha sağlıksız gıda tercihine o çocuk otomatikman yöneldi.
Hı hı.
Eee, dolayısıyla haklısınız. Yani güne biz iş hayatına başlarken, ev hayatımıza başlarken, çocuklarımız okul hayatına başlarken ne kadar protein ağırlıklı, sağlıklı proteinleri, sağlıklı karbonhidratları, sağlıklı yağları içeren bir tabak modelleyebiliyorsak günün geri kalanında o kadar rahat yönetiyoruz.
Evet.
Açlığımızı, tokluğumuzu o kadar rahat yönetiyoruz.
Hı hı.
O da dolayısıyla otomatikman yaptığımız seçenekleri çok daha sağlıklı hâle getiriyor bizler için.
Büşra Hocam, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum ama sohbetimize kısa bir ara vereceğiz. Daha sonrasında devam edeceğiz. Değerli izleyenler, fiziksel sağlığımızı korumak ve iyileştirmek yalnızca ilaçlarla değil, doğru tedavi yaklaşımları ve teknolojik imkanlarla da mümkün. Peki ülkemizde bu alanda ne gibi gelişmeler var? Ayşegül Etlik Şehir Hastanesi'nde Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi'nin kapılarını bizler için araladı. Tedavi süreçlerini, kullanılan cihazları, hastalara sunulan desteği ekranlarınıza getiriyor. Hep birlikte izleyelim.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ndeyiz. Fizik tedavi ve rehabilitasyon alanında hastanelerimizde sunulan imkanları, yurt dışından gelen hastaların tedavi süreçlerini ve modern yöntemleri konuşacağız. Yanımda doçent doktor Şükran Güzel hocam var. Konuyla alakalı merak edilenleri kendisine soruyorum. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim hocam, çok sağ olun. Hocam fizik tedavi alanında verilen hizmetler nelerdir?
Çocukluktan ileri yaşa kadar bütün yaş grubundaki hastalara hizmet veriyoruz. Ee, kas iskelet sistemini ilgilendiren romatolojik veya ortopedik tüm hastalara, e, inme, Parkinson, omurilik felci gibi e, nörolojik kayıpları olan bütün hastalara e, nörolojik rehabilitasyon alanında e, hizmet veriyoruz.
Hı hı.
En çok bu iki bölümde hizmet veriyoruz. Pediatrik rehabilitasyon, geriatrik rehabilitasyon, kardiyopulmoner rehabilitasyon, yutma rehabilitasyon, kognitif rehabilitasyon gibi birçok alanımız var.
Hı hı.
Hastayı bütün, bütüncül olarak ele alıyoruz. Her e, sistemini değerlendirip ona göre hastaya özgü programlar oluşturuyoruz.
Peki hocam, e, fizik tedavi alanında kullanılan teknolojik e, yenilikler nelerdir? Modern yaklaşımlar nelerdir?
Modern yaklaşımlar son zamanlarda özellikle kullandığımız robotik sistemler var.
Hı hı.
Bunlar inme, Parkinson gibi, omurilik felci gibi nörolojik kayıpları olan hastaların yürümesini, kol hareketlerini ve kavramasını yeniden kazanmasını sağlayabilmekte. En çok bunları kullanıyoruz. Hem üst hem alt uzuvlar için kullanıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra sanal gerçeklik programları olan, bunlar sanal gerçeklik temel üzerine kurulu cihazlarımız var. Bunlarda da hem nörolojik hem ortopedik rehabilitasyon hastalarında kullanabiliyoruz. Denge, motor beceri ve dikkat üzerine gelişimler sağlıyoruz. Bu cihazlarda egzersizler daha eğlenceli olduğu için hastanın motivasyonları daha yüksek oluyor ve katılımları daha iyi oluyor.
Hı hı.
Onun dışında kas iskelet sistemi ağrılarını da en büyük hasta gruplarımızdan biri. Kas iskelet sistemi ağrıları problemi, ağrı problemi olan hastalara uyguladığımız fizik tedavi ajanları var.
Hı hı.
Bunlar da güncelleniyor. Özellikle son zamanlarda lazer, manyetik alan tedavi gibi birçok fiziksel tedavi ajanı gelişti ve bunları da kullanıyoruz. Ayrıca üç D postür ve yürüme analizi yaparak hastaların duruşunu, yürüyüşünü ve yük aktarımı üzerine değerlendirerek hastalara buna özgü egzersiz verip ona yönelik kişiye özgü ortezler oluşturuyoruz.
Hı hı. Peki hocam, e, yurt dışından gelen hastalarımızın hastane süreçleri nasıl işliyor?
Yurt dışından gelen hastalar hem kamu hem özel hastanelere, sağlık turizmi yapan hasta, hastanelere başvurabiliyorlar.
Hasta ya da yakını hastayla ilgili belgeleri, tıbbi belgeleri bize yönlendiriyor.
Hı hı.
Biz bir ön değerlendirme yapıp o ön değerlendirmeye göre bir program oluşturuyoruz. Eğer bunu kabul ederlerse de yurt dışından gelen hastalara tekrar daha detaylı bir değerlendirme yapıp ona göre kişisel program oluşturuyoruz.
Hı hı.
Bu süreçte tedavi bitimi sonrasında da taburculuk sonrası yapacağı kişi, ev programını ve bakım planlarını, özellikle nörolojik hastalarda bakım da çok önemli oluyor. Hastalar bakım ihtiyacı olduğu için bakım planını yapıp bunların eğitimini veriyoruz.
Hı hı.
Daha sonra da belirli aralıklarla kontrol gelemezlerse de online olarak takipleri yapılabiliyor, danışmanlıkları.
Hı hı. Hocamla beraber bu cihazlardan bazılarını inceleyeceğiz. Peki hocam, bu cihazı hangi hastalarda kullanıyoruz?
Bu cihaz sanal gerçeklik temelli bir denge cihazımız. Denge cihazları hareketsiz ve hareketli olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bu cihazımız hareketli zemin üzerinde yapılan bir denge.
Hı hı. Evet.
Hastaları çeşitli oyunlar, denge durumuna göre oyunlar seçip bu oyunlar üzerinden dengelerini geliştiriyoruz.
Hı hı.
Ortopedik ve nörolojik hastalığı olan kişilerde kullanabiliyoruz dengeyi geliştirmek için.
Bugün Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde Doçent Doktor Şükran Güzel Hocam ile birlikte fizik tedavi ve rehabilitasyon alanında hastanelerimizde sunulan imkanları konuştuk. Sağlık dolu bir yaz için yine burada buluşalım. Hoşça kalın.
Ayşegül bizlere Etlik Şehir Hastanesi'nden fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümünden son teknolojik gelişmeleri ve mevcut tedavi yaklaşımlarını aktardı. Şimdi stüdyodayız. Diyetisyenimiz Büşra Eroğlu'yla sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam sohbetimize devam ediyoruz. En son kahvaltıyı konuştuk. Kahvaltının öneminden bahsettik ve çocuklara değindiniz. Çok güzel bilgiler aktardınız. Şunu sormak istiyorum. Bir kaseden bahsettiniz. Ee, bunlara bol dedik. Bunların içerisine giren e, renkli meyveler, işte baz olarak süt veya yoğurt alabiliriz dedik. E, ve aynı zamanda karbonhidrat olarak da biz yulafı kullandık. Peki bu kaselerde biz protein hedefini yakalayabiliyor muyuz kahvaltıda?
Güzel soru, yakalıyoruz aslında. Yani orada gerçekten sütümüz, yoğurdumuz iyi bir kaynak.
Hı hı.
Yani hani aynı bir yumurta kadar bana bir protein desteği sağlıyor.
Evet. Hı hı.
Tabii ki yine bireysel farklılıklar, bir sporcuysak ekstra o proteini almamız gerekiyorsa ve gerçekten bunu bir boldan sağlayıp sağlayamadığımızı sorguladığımız noktalarda da İşte o protein tozu eklemeleri yapılabiliyor değil mi?
Heh.
O shake'lerimizin içerisine, smoothie'lerimizin içerisine girebiliyor ya da bowl'larımın içerisine girebiliyor.
Evet.
Ama eğer normalde hani günlük sizin bizim gibi hayatın akışında olan bireylerde biz bunları çok önermiyoruz.
Hı hı.
Gerek de duymuyoruz.
Hı hı.
Çünkü ortalama bir kadın kilogram başına sıfır nokta sekiz gram kadar bir gün içerisinde protein alması yeterlidir diyoruz. Erkekler için de bu oran bir gramla bir nokta bir gram arasında değişiyor. E bunu da çok rahat bir Türk, e, sofrasını hayal ettiğimizde kahvaltısından akşam yemeğine kadar çok rahat karşılayabiliyoruz. O yüzden ekstra bir alıma, hani bir protein tozu desteğine gerek veya ihtiyaç duymuyoruz aslında Eda Hanımcığım.
Evet, peki böyle hızlı bir kahvaltı yapalım dediğimizde siz sağlıklı bir alternatif tabii ki verdiniz bizlere.
Hı hı. Hı hı.
Fakat biraz paketli ürünlere atıfta bulunacağım ben.
Hı hı.
Bu kahvaltılık gevreklerle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Özellikle çocuklar tercih ediyor değil mi?
Özellikle çocuklar, evet.
Yani o hemen bir katalım süte katalım yiyelim muhabbeti.
Evet.
Sağlıklı alternatifler artık son zamanlarda yapılmaya başlandı çeşitli markalar tarafından, hani takip ettiğim ve gördüğüm.
Hı hı.
Ama yine hani o konuştuğumuz hep bu besin etiketi, besin etiketi, besin etiketi okuma.
Hı hı.
Yani oraya mutlaka değinmekte fayda görüyorum yine ve yeniden. Çünkü oradaki gerçekten o şeker nereden geliyor? Yani o tam basit görünüyor küçük toplar, aa çikolatalı çok da güzelmiş falan, çocuklarımızın da gözüne de hitap ediyor.
Çok görsel, evet.
Hazırlaması da evet pratik diye düşünüyoruz ama yüksek yüksek çoğunluğunda yüksek fruktozlu mısır şurubu, glikoz şurubu karşımıza çıkıyor. E bu da yine hep konuştuğumuz işte çocuklarda obezite, çocuklarda hipertansiyon, çocuklarda diyabet, bunları maalesef göz önünde bulundurduğumuzda e, riskimi artırıyor değil mi?
Evet.
Bir de yine porsiyon kontrolü yapamıyoruz bence orada.
Doğru.
Yani şey gibi ya, bilmiyorum ben de mi öyle, işte ne bileyim yoğurdumu, yumurtamı, peynirimi yediğim zaman daha uzun süre tok kalıyorum ya.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten o kaseleri hazırladığımızda, hani siz az önce de sordunuz. Asıl işte o kasede bir protein hedefi tutturabiliyor muyum? Kullandığım ortalama bir bardak sütten altı gram protein gelecek.
Çok doğru.
O kullandığım o şeylerden, işte kahvaltılık gevreklerden ne kadar geliyor gerçekten?
Hı hı.
Ne kadarı karbonhidrat ki çoğunluğu karbonhidrat.
Hı hı.
İşte o zaman çocuğum yine daha hızlı acıkacak, yine besleyici olmayacak, yine okulda atıştırmalıklara, abur cuburlara belki yönelecek değil mi?
Evet.
Yani orada yine tokluk süresi kısalacağı için başımıza daha sağlıksız alternatifleri bize çekmiş olacağız.
Hı hı.
E, otomatikman orada ne yapıyoruz?
Doğru.
Yine çocuklara da ben granola tüketimini e, öneriyorum.
Hı hı.
Çocuk danışanlarıma da öneriyorum. Yani ne?
Hı hı.
Onun yine bir farklı alternatif versiyonu. Burada hep yulaf dedik ama chia da bir seçenek burada.
Evet.
Onu da değil mi kullanabiliriz? Hatta chia'yı geceden de beklettiğiniz zaman daha jelimsi, jölemsi bir yapıya da bürünüyor.
Puding kıvamı olabilir, evet.
Aynen öyle, puding gibi içine yine doğal meyvelerle ve işte doğal sağlıklı yağlarla da desteklediğimiz zaman çocuklar için bir alternatif olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Eee, o da bir seçenek olarak bence değerlendirilebilir ya da pankekler değerlendirilebilir. İşte hiç şeker katmadan olgun bir muzla içine yumurtasını, tam buğday ununu kattığımız, değil mi?
Hı hı.
Evimizde pişirdiğimiz, yaptığımız. Yine illa da üzerine bir şey süreceksek ev yapımı bir reçel, bir bal, bir pekmez gibi daha besleyici, eee, be besinleri ve yiyecekleri tercih ettiğimiz bir alternatif çocuklara yine sunabiliriz diye düşünüyorum.
Hı. Evet, aslında çok fazla çeşit ve alternatif var ama her seferinde sağlıklı olana yönlenmemiz gerekiyor.
Var. Evet, olabildiğince. Tabii çocuk bu, nefsi çekiyordur, illaki göz görüyor, can çekiyor hikâyesi.
Evet. Tabii. Doğru.
Orada da olabildiğince porsiyonu küçük tutalım, daha az sıklıklarla tüketmesine izin verelim. Yani, işte, on günde bir, işte, on beş günde bir, o onun izin gibi, hani, kullansın. Hayatının akışında bir parça gibi değil de, hani, "Ya, evet anneciğim, çok canım çekti, hani, bu seferlik yiyelim mi?"
Evet.
Eee, evet ama ben yine onun bir kahvaltı yerine geçeceğini de düşünmüyorum bu arada. Belki bir ara öğün niyetine, hani, değerlendirilebilir. Böylelikle hem porsiyonu küçültmemiz daha rahat olur bence, hani, ebeveynler olarak, aileler olarak hem de ana öğünlerde daha sağlıklı şeyler yesin ki total baktığımız zaman gün içerisindeki sağlıklı besin alımı artmış olsun.
Evet. Evet. Evet, çocuklarda şöyle bir durum da var. Yani ana öğünlerini düzenli tüketmedikleri zaman ara öğünlerde bu tarz paketli ürünlere yönelimleri de artıyor aslında çocukların.
Evet. Ve porsiyonlarını da artırıyorlar. Yani hemen küçük bir kaseyle değil de koca bir kaseyle kendini tatmin etmeye çalışıyor.
Çok doğru.
E, bu da tabii daha zararlı bileşenleri, yiyecekleri vücuduma daha çok almak demek oluyor.
O zaman çocuklarla anlaşıp kahvaltını yaptıktan sonra bunu yiyebilirsin dediklerinde hem porsiyon kontrolü yapacağız hem de kan şekerini belki dengelemiş olacağız, değil mi?
Evet. Evet. Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Eee, cümlelerinizin arasında bazı sağlık etkilerinden bahsettiniz.
Hı hı.
Yani hızlı acıkmalardan bahsettiniz, işte uyuklamalardan bahsettiniz.
Evet.
Kahvaltıyı atlamak veya yanlış bir kahvaltı tercihi uzun sürede ne gibi sağlık sorunlarına yol açar?
Bir kere konsantrasyon düşüklüğüne sebebiyet verir. Yani, hani, o bahsettiğimiz m mentalitede odaklanamama, iş verimini de düşüreceği için aslında bu çok kıymetli.
Hı hı.
Hani, çocuklarda okul performansı, bizlerde de iş performansı gibi düşünebiliriz.
Evet.
İnsülin direnci ilk aklımıza gelen değil mi?
Doğru.
Yani orada çok hızlı glisemik indeksten bahsetmek istiyorum. Kan şekerimizi çok hızlı yükseltip çok hızlı düşüren yiyeceklere glisemik indeksi daha yüksek yiyecekler diyoruz. E, bir kahvaltıda bunları çok daha sıklıkla tüketiyorsam o zaman ne olacak?
Hı hı.
İşte kan şekerim çok hızlı dalgalanmış olacak.
Hı hı.
Uzun vadede bu dalgalanmalar insülin direncine dönecek. İnsülin direnci dediğimiz yer zaten bizim prediyabet. Pre önce, diyabet şeker hastalığı demek. Yani siz şeker hastalığına aday hale gelmiş olacaksınız.
Maalesef.
Biraz daha süreci ilerletirsek belki şeker hastası olacaksınız.
Hı hı.
Yine tuz alımımız artacak, karbonhidrat alımımız artacak, yağlanacağız. Yani bu yağlılık oranı arttıkça kardiyovasküler hastalık risklerimiz artacak, hipertansiyon problemleri, Daha sık karşımıza çıkıyor değil mi?
Evet.
Yani çocuklarda bile görüyoruz artık hipertansiyonu.
Evet, maalesef doğru.
E, dolayısıyla bu da otomatikman zaten hareketsiz bir toplum olduğumuzu da göz önünde bulundurursak, e, yine uzun vadede bu saydığımız kronik hastalık riskini artıracak.
Evet, yani bütün bunları tetikleyen bir sürece girmiş oluyoruz.
Evet.
Ee, beslenme zaten süreçsel bir durum.
Tabii ki.
Ee, biz beslenmeyle olumlu bir şeyi veya olumsuz bir şeyi bir sürece yayabiliyoruz.
Hı hı.
Düzenli olarak sağlıklı beslendiğimizde süreçsel olarak bu bize yansıyor hocam.
Tabii, yani şey gibi, eee, aynen öyle. Hani şey, bugün yanlış bir ilaç içtim, hemen zehirlendim aslında. Ama beslenme bir tık daha uzun vadede de etkisini göstermesinden de mütevellit sizin de dediğiniz gibi bir süreç yönetimi.
Evet.
O yüzden olabildiğince sağlıklı tarafta kalmaya çalışacağız.
Evet hocam, çok güzel bilgiler paylaştınız bugün bizlerle. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Değerli izleyenler, bugün stüdyomuzda diyetisyenimiz Büşra Eroğlu ile birlikteydik. Yine sizlere çok önemli bilgiler verdik. Tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.